Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir film çekeceğiz arkadaşlar. Minecraft'la ilgili bir film çekeceğiz arkadaşlar. Bu film sezon sezon gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar özendim. Bu videoda özendim arkadaşlar. Ali oyunda, Ali Minecraft'ta mı ne öyle bir şey birisinden özendim. Unuttum şu an. Arkadaşlar dün üzgünüm, video atamadım. İşimiz çıkmıştı. Annem demişti ki gidelim demişti bir yere. O gittiğimiz yerde de internet yoktu. O yüzden üzgünüm. Normal bir karakter seçelim şimdi. Ben John John Craft'lardan bir tane dur bakalım. Okay. Şaka Steve. Şimdi yeni oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Rastgele oluştur. Şimdi hayatta kalmayı şöyle yaratıcı yapalım. Devam et. Sonra aşağı gidiyoruz. Tohum 999 old yazıyoruz. İleri. Sonsuz değil. Eski düz. Eski. Her zaman gündüz olması. Her şeyi yaptık arkadaşlar. Dünyanın adında yapalım. Sezon 1 yapalım. Sezon 1. Oynayı tıklayalım. İnşallah arkadaşlar iki köy verir. Ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Bize iki köy veriyor oyuna girdiğimizde. Lütfen iki köy verir inşallah. Ay, İnşallah iki köy verir. Bir köy de razıyız. Onu da ilerletiriz. Heh, arkadaşlar hemen şuradaki what? Burada lav akıyordu arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum. Bir bakalım mı? Yo, hiçbir şey de yok. Neyse. Arkadaşlar film çekeceğimiz köy burası. Ben biraz dekorasyonu ayarlayacağım. Burası böyle araziler yapacağım. Oraları satın alıp ev kuracağız. Sonra biraz Burak oyundan özeneceğim. Tabii ki de. Çünkü Burak oyunda Jojo Craft'ta bayağı bir... Allah ne oldu? Attı bizi. Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar gelelim. Çok üzgünüm arkadaşlar. Burak oyundan özeneceğim arkadaşlar. John Craft'ta. O nasıl böyle arkadaşlarıyla oynuyorsa biz de öyle oynayacağız işte. Ama biz bölüm bölüm çekeceğiz. Yani film çekeceğiz. İnşallah çekeriz arkadaşlar. Çekmeye de çalışacağız arkadaşlar sizin için. Oyuna sezon 1 yaratıcılık. İşte.
Sezon 1. Geri bakalım sezon 1. Sezon 1 çok eğlenceli olacak gibi geliyor. Arkadaşlar inşallah like patlaması gelir buna. Eğer daha böyle like patlaması gelirse başka oyunlarda da film çekebilirim arkadaşlar. Minecraft'ın yapımcısına tabii ki de teşekkürler. Böyle bir oyun yaptığınız için yani. Böyle bir oyun harika bence, baksanıza. İstediğiniz yapabiliyorsunuz. Şimdi ben arazilere şey yapayım arkadaşlar. Yapmaya başlayayım. Şöyle. Her arazi satılık olacak arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Burası da 4. 1, 2, 1, 1, 2, 3. Bence 3 olsun. Çok 4, 4, 4. 3 çok küçük olur arkadaşlar. Şöyle yaptık. Arazimiz tamam. Şöyle şöyle. Hop. Şöyle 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 şöyle. Hop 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 hop. Bence çok iyi. Satılık yazalım bir de üzerine. Nerede? Ya arkadaşlar ben fazla yerlerini unuttum ya. Ha, film çektiğimizi hatırlarım arkadaşlar, o kesin. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, bir film çekeceğiz. Sizin sayenizde arkadaşlar bana ilham verdiniz. Şöyle bakalım. Kaç lira yazalım? Satılık. Satılık, tamam. İlanımızı verdik şimdi. Her tarlayı satacağız arkadaşlar mecburiyetten. İleri satılık. Her yer satılık arkadaşlar. Arkadaşlar işimizi altınla yapacağız. Bankamız olacak tabii ki de. Buralar satılık olmasın çünkü bakın arkadaşlar büyük tarlalar köyün ihtiyacını götürmek için yapılacak. Onlar da köylülerden tabii ki de. Şu burası A, yani hani köylerin A'sı olur ya. A burada kalacak arkadaşlar. Köyümüze güzelleştireceğiz ama oyuna başlamadan önce ben bir el yapayım dedim. Bankamızı yapalım arkadaşlar. Banka gerçekten gerekli şu an bize. Yok ya, yerler tahtadan olsun. Güzel gözükmez. Şöyle bismillah.
Hop başlıyoruz. Hop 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 hop. Bankamız az da olsa biraz küçük olabilir arkadaşlar. Çünkü daha oyuna yeni başladık. Çok kişi olduğumuz arkadaşlar daha iyi evler yapabilirim. Arkadaşlar videoyu dondurayım. Arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi bankamız şu an yaptım. Bir de arkadaşlar birkaç ayarlama daha yaptım. Ya da şu cam yerini böyle yaptım derseniz oraya altınları koyacağım, kasaları. Arkadaşlar şöyle bir tane de şey yaptım. Böyle yaptım. 1, 2, 3. Burayı ikiledim arkadaşlar. Küçük bir arası zaten ucuza satarım büyük ihtimalle. Satılacaktır. Satılık ileri. Şöyle arkadaşlar büyük yapalım biraz. Arkadaşlar şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bence bu seri gerçekten iyi gidecek gibime geliyor. Sizin de yorumlarda ne yapacağımı söyleyin. Köye yapayım şimdiden zaten arkadaşlar. Birkaç gün sonra da filme başlarız. Film için daha kişiler ayarlayacağım arkadaşlar. İkili üçleyelim burayı da. Ay, ikileyelim. 1 2 tamam. Bir ucuza satılır büyük ihtimalle. Arkadaşlar ne bak, bakın arkadaşlar iki kişi daha çağırdım oyuna. 3 kişi çağırdım arkadaşlar. Her 3 kişi de bu araziyi bedavaya verdim oyuna girer girmez. Ben bu araziyi seçiyorum arkadaşlar. Ben buraya tatlıcımı. Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burayı yapmıştık. O vakte kadar ben de pastanemizi yaptım arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Vakit geçmesin diye arkadaşlar yaptım. Böyle arkadaşlar. Böyle kek falan var. Niye böyle yazdım bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bakayım. Kıralım arkadaşlar. Hadi otur bakayım yere. Görkem pastaneyi konuşuyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz yazıyorlar. Piston arkadaşlar işe yaramadı. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Resim neredeydi ya? Unutuyorum hep yani. Neredesin ya? Arkadaşlar resimleri koyduktan sonra bölümü bitireceğim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Buradaymış duvar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Das resim yeri yaptık zaten. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten bayağı bir güzel oldu yani. Görkem'in pastanesi. Arkadaşlar adınızı ve yorumlarda adınızı yazın ve ne yapmamı isterseniz böyle yapabilirim. Adınızı da yazarım. Filmde oynatırım orayı da. Yani hangi isimleri kullandığımı yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada işte yerimiz var falan filan. Ama arkadaşlar gerçekten güzel olacak gibi geliyor bu film. Gerçekten. Her neyse arkadaşlar da görüşürüz. Bay bay. Önümüzü like atarsanız başka bir oyunun filmini çekerim arkadaşlar. Söylediğim gibi filmini çekerim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz, biraz izleyeyim. Bay bay. Bay bay devrim. Bay bay. Bay bay.